Bugün sizlerle birlikte e, bu savaş oyunu oynayacağız. Tabii onlar oyuna başlarlarsa e, ben oyuna başlatıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, sonunda oyuna girdiler. Evet, buradan karakterimizi seçiyoruz. Ben Mia'yı seçiyorum. Mia çok güçlü.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
İşte seçtik Mia'mızı. Aldık. Evet arkadaşlar, şimdi bir, bir iki kez şey yapmamız lazım. Ben orta koridora gidiyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, bunları böyle de öldürebiliyoruz. Oyunun sonunda size oyunun adını göstereceğim. Şöylesine, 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 şöylesine. Hoppa. <laughs> Bakın, tekrar yapıyorum. Ben karanlığın aşağıyım.
Ben karanlığı delip geçen ay ışığıyım.
beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet arkadaşlar, geldi. Oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuza başlıyoruz. Oyunumuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu düşmanımız. Şu Melissa. Roge... No. Ne oluyor? Ha, bundan oluyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, bizden biri Türk değil. Bunlar Türk. Bunlar da iki tane kostüm değiştirmişler. Bizde sıfır. Neyse, oyunumuza başladık. Biz kırmızı kuleyiz.
Savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Böyle benim kule şey atıyor.
Minyonlar doldu.
Atıyor.
Alacakaranlık devri bitti. Şimdi şafak var.
Evet arkadaşlar, böyle oyunumuz bir maç olacak. Kaç? Heh.
Ay ışığı her zaman tarafsızdır ve ormanın her köşesine zarafet lazım.
Şunu ben.
Arkana bak.
Heh, niye yazdım? Ya.
Her okumu bir amaç uğruna fırlatıyorum. Huzurlu günler uğruna.
Evet arkadaşlar, böyle.
Yay telinin o ince sesi biz elfler için savaş borazanıdır.
Evet arkadaşlar.
Kan.
Lütfen bizim kim oldu tabi. Neyse. Şurada bir Melisa olmalıydı. O kaçtı.
Oklarım daima hedefini bulur.
Korkak herhalde.
Ormandan bir armağan.
Evet arkadaşlar. Şuna teşekkürler diyelim.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz erkekler asla pes etmeyiz.
<coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Birazcık hastayım. Bir de bu aralar arkadaşlar biliyorum çok videom gelmiyor. Çünkü şey ya, neydi adı? Çok artık böyle video çekemiyorum okuldan dolayı. Ee, videolarımı izliyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar ee, şey ya gelin niye kaçıyorsunuz? Hı. Size demiyorum arkadaşlar. Takım oyuncularına, oyuncularına diyorum. Takım arkadaşlarıma diyorum pardon. Lan lan.
Ardrea'ya pek
Aşağı.
Cevabımı oklarımla veririm.
Arkadaşlar şimdi size şöyle bir şey diyeyim. <coughs> Bir de babam çok video çekmeme izin vermiyor.
Stratejik bir geri
O yüzden size şimdi bir video çekeyim istedim.
İşgalcilere merhamet yok.
Şey,
Anlaşıldı.
eğer bu gibi savaş oyunlarını ya da oyun videolarının çok gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın.
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar bir de bu videodan sonra canlı yayın
Bu orman yaralıdır.
ya da canlı yayın yapmayacağım.
Lakin umudumuz asla.
Eğer e, videolarımdan anında haber almak istiyorsanız, yani beni beğeniyorsanız, videolarımı hemen görmek istiyorsanız sadece yapmanız gereken bir şey.
Son vatanımız.
O da abone olup like atmak. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Arkadaşlar gördüğünüz durun bizde olmadı.
Takım arkadaşın katledildi. Toplan. Ay karanlığa anlaşıldı.
Arkadaşlar şuradaki bize pusu atmıştı. Allah.
Dürüstlük, saygı, Ay ebediyen üzerimde parlasın.
Arkadaşlar kaçtık kaçtık.
Ay ışığı her zaman tarafsız ve
Arkadaşlar bundan sonra e, amcası size yayınlayacağım. Biliyorsunuzdur bir tane abimiz var. O abi e, kedi oyunu yayınlıyor böyle şey yaparak. Neydi adı? E, e, böyle bir tane gözlük var, onun adını bilmiyorum. İşte ondan yapıyor.
Yay telinin
İşte onun şeyini yapmışlar. Böyle elde oynananlarını. Onu oynayacağım.
ışığında yok oluşun tadını çıkar.
Kaçmayın ya.
Ne kadar acı çekersek çekelim, biz elfler asla pes etmeyeceğiz. Ay ışığı benimle. Kuleniz yıkıldı. Kuleniz yıkıldı.
Ne oluyor?
Azria'ya tehdit oluşturan herkes ay ışığından merhamet edecek.
Heh. <coughs> Arkadaşlar bir de birazcık hastayım. <coughs> Onun için çok özür diliyorum. Şey, sesim çok gelmeyebilir.
Dürüstlük,
O yüzden özür dilerim.
bunlar her avcının kurallarıdır.
Yani o yüzden özür diliyorum. Tekrardan özür diliyorum.
Kan yanabilir. Ay her zaman.
Arkadaşlar e, bu arada ben hep hangi videoları çekiyorum? Lütfen yorumlara yazın. Oyun videosu mu? Şey videosu mu? E, miniş videosu mu? Yoksa e, normal kendim bir video bulup mu çekeyim? Nasıl bir şey yapayım sizce? Yorumlara yazın.
Yıkıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Yani yorumlara yazın. Üst kulemiz gidiyor. Kat edilirsiniz. La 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 la.
Düşman kana doymuyor.
<coughs>
Düşman ikide iki kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar ben bazı böyle
Düşman kuleniz saldırı
Arkadaşlar tek bir kişimiz kaldı. Pardon, iki kişi. Bir de benimle üç oluyor. Beni orada göstermiyor. Arkadaşlar sanırım maçı kaybedeceğiz. Kaç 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 kaç.
Saldırı altında.
Şuna.
Üst kuleniz saldırı altında. Düşman ikide iki attı. Düşman saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
<coughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar demiştim kaybettik diye. Lan ne duruyorsun? Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım çok beğenmişsinizdir. Ve e, arkadaşlar e, videoyu kapatıyorum. Size oyunun adını gösterecektim. Bir de evet arkadaşlar, şurada gördüğünüz şu, şurada yazıyor. Mobile Legends. Legends. Ee, arkadaşlar evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beğenip abone olmayı unutmayın. Umarım çok beğenmişsinizdir. Yani ben çok beğendiğinizi düşünüyorum. Ve bir sonraki kedi videomu izlemeyi de unutmayın. Abone olun. Abone.